Müze binası, Mardin Merkez Şehir Mahallesi 1. Cadde Cumhuriyet Meydanı'nın kuzeyinde bir grup Süryani evinin arasında bulunmaktadır. 1895 yılında Antakya Patriği Behnam Bani tarafından Süryani Katolik Patrikhanesi olarak yaptırılan bu bina, restore edilerek 1995 yılında müze olarak hizmete açılmıştır. Uzun süre dini amaçlı hizmet veren yapı, askeri garnizon, çeşitli siyasi parti merkezi, kooperatif binası, sağlık ocağı ve polis karakolu olarak da kullanılmıştır. Binayı Süryani Katolik Vakfı'ndan satın alan Kültür Bakanlığı, Mardin Müzesi'ni Zinciriye Medresesi'nden alarak bu binaya taşımıştır. Sarımtırak renkli kalker taşından yapılan çift girişli üç katlı müze, iç ve dıştaki tonoz, kemer ve sütun başlıklarındaki eşsiz taş süslemeleri ve koleksiyonundaki eserleriyle Türkiye'nin önemli müzelerinden biridir. Etnografya salonunda sergilenen eserler arasında özellikle Midyat ilçesinde köklü bir geçmişi olan gümüş işçiliğinden örnekler, yöresel giysiler, kılıçlar, kahve, mırra takımları, hamam takımları, tesbihler, bakır eşyalar yer almaktadır.
Müzenin arkeolojik koleksiyonunda M.Ö. 4000'den M.Ö. 7. yüzyıla kadar olan dönemi kapsayan eserler bulunmaktadır. Girnevaz höyük kazılarında elde edilen tablet, silindir mühür, seramik, figürin ve takılar, Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu, Artuklu ve Osmanlı dönemlerine ait seramik, mühür, kandil, sikke ve cam şişe örnekleri arkeoloji salonunda sergilenmektedir.